Ki böyle bir ay tahsis edilmiş. Herhalde şöyle şey yaparak gideceğiz. Evet, neden önemli acaba? Birkaç önemli.
Akçay hocamız Atatürk Üniversitesi'nde Genel Cerrahi Bölümü ana Bilim Dalı Başkanı kendisi. Bugün kanser haftası ile ilgili, kanserle ilgili, kanser çeşitleriyle ilgili sizlere sunum yapacak. Ben okulumuzun şahsım adına teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Hocam kolay gelsin.
Sayın Okul Müdürüm, değerli öğretmenlerimiz, kıymetli misafirimiz, Profesör Doktor Müfide Nuran Akçay hocamız ve sevgili velilerimiz hoş geldiniz. Bugün burada 1-31 Ekim Meme Kanseri Farkındalığı Ayı münasebetiyle toplanmış bulunuyoruz. Değerli hocamız Atatürk Üniversitesi Genel Cerrahi Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Müfide Akçay, meme kanseri, belirtileri, teşhisi, tedavisi, erken tanı gibi konularda bilgi verecekler.
Öğretmenimize, okul yönetimine teşekkür ediyorum. Bu fırsatı verdiler. Sizler de bu zamanınızı ayırdınız, kendinize önem verdiniz, geldiniz. Ben sizlere de çok teşekkür ederim. Farkındalık ayı. Tabii hiçbir kansere böyle bir ay tahsis edilmemiş. Yani vücudumuzda tabii pek çok kanser gelişiyor bütün organlarda, bütün sistemlerde. Ama böyle bir ayın tahsis edildiği bir organ yok. Meme önemli. Demek ki meme kanseri önem arz ediyor ki böyle bir ay tahsis edilmiş. Herhalde şöyle şey yaparak gideceğiz. Evet, neden önemli acaba? Birkaç önemi var meme kanserinin. Bir kere kadınlarda görülen en sık kanser bu. Kadınlarda görülen kanserlerin yaklaşık 3'te 1'ini, kırmızı olan yer %29 demişiz. 3'te 1'ini bu kanser oluşturmakta. Olarak da akciğer kanserinden sonra kadınlarda ikinci sırada %18. Bir diğer önemi de 8 kadından birinde görülüyor. Yani kadın olmak belli başlı bir risk faktörü. Kadınsak bu kansere yakalanma ihtimalimiz var. Her kadının riski var. 8 kadından birinde değiliz biz. Vücudumuzda öyle kanserler var ki ne kadar erken teşhis edilirse edilsin hasta kurtulmuyor ama burada öyle değil. Erken teşhis ve uygun tedavi ile tamamen kurtulmak mümkün. Evet, diyoruz ki dünyada her 3 dakikada bir kadına meme kanseri tanısı konuluyor ve her 11 dakikada bir hasta meme kanseri nedeniyle yaşamını kaybediyor.
Evet, yine verilere baktığımız zaman dünyada 2022'de 2 milyon kişiye meme kanseri tanısı konulmuş. Türkiye'de de yine 2022'de 22.500 kişiye meme kanseri konulmuş. Çok artıyor. Yani ben 1988'de başladım genel cerrahiye. O zamanlar çok azdı. Tüm kanserler artıyor. Acaba neden artıyor onu da konuşacağız. Ama gerçekten çok arttı. Çok hızlı bir şekilde tüm kanserler gibi meme kanseri de onlardan daha da fazla hızlı bir artış gösteriyor. Neden artıyor acaba? Kesin belli değil. Evet, kesin belli değil. Hiçbir kanserin günümüzde kesin sebebi şudur diyemiyoruz. Mesela akciğer kanseri sebebi kesin sigara diyoruz ama sigara içmeyenlerde de oluyor bu kanser. O bakımdan ama nedir acaba artış sebepleri? Birincisi yaşam tarzının değişmesi. Şişmanlık artıyor artık. Şişman kişilerde biraz daha fazla evet görülüyor. Hareketsizlik artıyor yine, arabalar altımızda, yürüyemez olduk. Yine kadınlar daha geç yaşta, daha ileri yaşta evleniyorlar. Doğum yapmıyorlar veya ilk doğumlarını 30 yaşından sonra daha ileri yaşlarda yapıyorlar. Yine uzun süreli doğum kontrol hapı veya bir hormon tedavisi hastalar gelmiyor. Normal kadınlarımız da geliyorlar ki biz nasıl taranalım, nasıl yapalım ki erken farkına varalım diye. Tabii bunun yanında pek çok faktör de olabilir. Yediklerimizi, içtiklerimizi bilmiyoruz, neler yiyip içiyoruz. Hormonlu gıdalar almak tabii ki etki edebilir. Evet, bir takım risk faktörü, her kadın bir risk altında dedik tabii. Kadınsa risk altındayız. Erkeklerde biraz daha az. Ama bir de daha yüksek riskli kadınlar var. Yani bazı kadınlarda da bu risk daha da artmış. Nedir bunlar? Cinsiyet zaten kadınlarda dedik fazla. Yaş önemli. Artık daha gençlerde de görülüyor ama genel olarak 40 yaşından sonra görülmeye başlıyor diyoruz. İşte 49-50 yaşında bir pik dediğimiz en üst seviyeye ulaşıyor. 70 yaşından sonra biraz daha nadir ama yine de her yaşta da görülebiliyor. Bir memede kanser olması, eğer kişinin bir memesinde daha önce kanser varsa diğer meme de risk altında. Yine bir takım iyi huylu meme hastalıkları var ki kanser değil ama bunlarda da ileride kanser gelişebiliyor bazı kanserlerde. Aile hikayesi önemli. Özellikle de annede, kız kardeşte ve kızda meme kanseri var ise yakalanma ihtimali birkaç kat artıyor.
Bir diğeri de BRCA1 ve BRCA2 pozitifliği. Bunlar birer gen mutasyonudur. Yani hasta kalıtımsal olarak ailesinden bu genlerini alır ve bu genlerdeki mutasyonlar, değişiklikler kanser yapabilir. Bunlar majör risk faktörlerimizdi. Minörler biraz daha fazla. Doğurmama dedik. Yani bir kişi eğer ömrü boyunca hiç doğum yapmamışsa biraz daha riski fazla. Veya ilk doğumunu 30 yaşın üstünde yapma. Yine uzun süreli doğum kontrol hapı kullanma. Özellikle 10 yıldan fazla bir doğum kontrol hapı kullanma. Veya menopoza giren kadınlara hormon tedavisi veriliyor. Tabii bunun faydası da çok çünkü kemik erimesini önlüyor osteoporozu ama bir yandan da meme kanseri düşük oranda da olsa yapabilir. Emzirmeme dedik, yine küçük bir risk faktörü. Alkol, şişmanlık veya 10-30 yaş arasında göğüs bölgesine bir radyoterapi alması, radyasyon alması, erken adet görme, geç ileri yaşlarda menopoza girme ve fiziksel aktivitenin olmaması diyoruz, hareketsizlik. Bunlar da birer minör risk faktörü. Yani inanılır gibi değil ama oranlar böyle. Haftada en az 1,25 ile 2,5 saatlik, günde değil haftada tempolu yürüyüş bile kadınlarda meme kanseri riskini %18 azaltıyor. Dünyada yapılan asıl amacı da bu. Tarama programlarını nasıl yaygınlaştırabiliriz, neler yapabiliriz? Günümüzde 4 tane tarama yöntemimiz var. Birisi kendi kendine meme muayenesi. Açıklayacağım bunları. En önemli yönü çünkü bugünkü konuşmamızın bu. İki, doktor muayenesi. Bir diğeri mamografi, çok önemli. Bir diğeri de yüksek risk grubundaki genç kadınlarda MR, meme MR tarama yöntemi olarak bunlar kullanılıyor. Kendi kendine meme muayenesini nasıl yapacak? 25 diyor, 20 yaşından sonra diyebiliriz. 20 yaşından sonra her kadın adeti bittikten sonraki günlerde, çünkü kadının adet dönemlerinde, özel günlerinde memeler şişkindir, hassastır. O dönemde tam olarak sağlıklı bir muayene mümkün olmaz. Adeti bittikten sonraki günlerde belden üst kısmını tamamen soyundurarak önce bir aynanın karşısında muayene edecek. Tabii bu arada eline bir takım şeyler özellikle genç kadınlarda gelebilir. Bu onun normal meme dokusudur ama artık her ay muayene ede ede memesini tanır hale gelecek. Yine koltuk altına bakacak. Koltuk altında bir lenf bezi var mı yok mu? Yine meme başından bir kanlı akıntı var mı? Herhangi bir değişiklik var mı? Bunu tabii böyle bir şey varsa da hemen bir doktora başvurması lazım. İkinci, evet, ne diyoruz? Memedeki kitlelerin %90'ını kadın kendisi saptar ve bunların da %20 ile 25'i, dörtte biri kanserdir diyoruz.
Evet, doktor muayenesini nasıl yapalım? 25-40 yaş arası 3 yılda bir, 40 yaş üstü de her yıl mutlaka bir doktora kadın gitmeli. Bu anlattıklarımız yüksek risk grubunda olmayan kadınlar. Yani ailesinde yok, doğumunu yapmış 30 yaşından önce, uzun süreli hormon ilacı kullanmamış vesaire. Bu doktor kim olmalı peki? Doktor kim olacak? Bu doktor bir genel cerrahi uzmanı olabilir, meme cerrahı olabilir, bir pratisyen hekim olabilir sağlık ocaklarındaki veya aile hekimi olabilir. Yeter ki bir doktora gitsin, doktor tarafından memeleri muayene olsun, bu önemli. Evet, çok önemli bayanlar. Bugün yani Ekim 2024'te de dünyada en iyi ve tek tarama yöntemimiz birinci sıradaki mamografidir. Önemli. Meme kanserinde ölümü %30 azaltan bir yöntem ve kanseri erken tanıma oranı %80-90. Mamografinin önüne bir şey geçmiyor. Evet, mamografide işte kitleler görülebilir veya kalsifikasyon dediğimiz yine kanser belirtisi olan kireçlenmeler görülebilir. Evet, şimdi tabii burada mamografiden korkuyor kadınlarımız. Biz de böyle işte her yıl çektireceksin deyince hocam diyorlar acaba ışın alır mıyız, bu ışın bizi evet kanser yapar mı diye. Ama burada oranları da verdik. Yani bir mamografide alınan 0,1-0,2 rad, tomografide ve beyin tomografisinde çekilenler çok daha yüksek. Yani çok çok düşük bir doz veriyoruz. Tabii hiçbir şey yapmaz kesinlikle diyemeyiz. Yani hiçbir şeyin %100 garantisi yok ama 40 yaşından sonra yılda bir çekilen, her yıl çekilen mamografide alınan dozları da birleştirsek bile bir kanser yapacak doza ulaşmadığını görüyoruz. Yine diyoruz ki bir mamografide alınan radyasyon 3-4 saatlik bir uçak yolculuğunda da alıyoruz biz bu radyasyonu bir şekilde. Veya bir 3 ayda çevreden de alıyoruz. Yani her yerde şu anda radyasyon var, televizyon, artık bebeklerin bile elinde, işte cep telefonları, bilgisayarlar vesaire. O yüzden de %99.99 mamografinin bir zararı yoktur diyoruz yılda bir çekilen. Evet, burada da 40 yaşında başlıyor, 2 yılda bir çekiyor ve 70 yaşında sonlandırıyor. Ama biz burada bu NCCN dediğimiz Amerika'nın ulusal kapsamlı kanser ağı var. Dünyada olan en kapsamlı kanser ağı. O diyor ki 40 yaşında başlayalım diyor.
Yıllık çekelim diyor. Peki ne zaman sonuçlandıralım? Kişi diyor 70'te bitirmeyelim biz bunu. Çünkü 70 yaşında olup da hala sağlıklı olan, hayat beklentisi olan önünde en az bir diyelim 20 yıl yaşayabilecek. Tabii Allah bilir her şeyi biz bilemeyiz ama hani baktığımız zaman bu kişi iyi, performansı iyi dediğimiz kadınlar var. O yüzden diyoruz ki gelebildiği yere kadar gel diyoruz. Yani bizim önerimiz, birazdan da bahsedeceğim, 40 yaşından sonra yılda bir öneriyoruz her kadınımıza. Burada da var Amerikan Kanser Derneği, Amerikan 40 yaş sonrası her yıl çektirelim diyoruz. Yaşam beklentisi 5-10 yıl olana kadar. Hani hasta çok düşkündür, artık çok yaşlıdır, gelemiyordur veya mevcut hastalıkları nedeniyle çok fazla bir yaşam beklentisi, onları çekmeyebiliriz ama 70'lere sonlandırmayalım çünkü 80-90 yaşında bile hastalarımız bizim oluyor. 40 yaşından sonra o yüzden her yıl bir mamografi öneriyoruz biz de. Evet, 40 yaş öncesi niye yapmıyoruz mamografiyi? 40 yaş öncesi bir kere kanser az dedik. Çünkü 35 yaşın altındaki hastalar tüm meme kanserli hastaların ancak %3'ünü oluşturmakta. Yine genç bayanda mamografi çok iyi netice vermez. Yani mamografinin netice vermesi için memenin bu bez yoğunluğunun, glandüler yapısının biraz gerilemesi lazım. Yani kadının tabii ömrü boyunca her dönemde memesi aynı değildir. Genç kızlarda, kadınlarımızda daha bu glandüler yapı dediğimiz bez dokusu daha fazladır ama kadın artık ileri yaşa gittikçe menopozdan sonra özellikle yağ doku bunun yerini alır. O yüzden iyi netice vermez. Tabii çok masum değil dedik bu X ışınları. O yüzden de 40 yaşın altında çekmiyoruz. Yani ben de 40 yıla yakındır bu mesleği icra ediyorum. Ağırlıklı olarak meme endokrin cerrahisinde çalıştım ve çalışıyorum. Ben de bugüne kadar 40 yaşın altında hiçbir kadına mamografi ben istemedim. Acaba dünyada nasıl, ülkemizde nasıl bu şeyler? Evet. Ülkemizde kendi kendine meme muayenesini kadınlarımızın %40-50'si yapıyor. Bu yurt dışıyla benzer. Yani Amerika, İngiltere, Fransa gibi gelişmiş dediğimiz alanında biraz daha ileri ülkelerle benzer. Orada da öyle kadınların yarısı bunu yapıyor. Doktor muayenesi belki biraz düşük onlara göre. Ülkemizde %24, 4 kadından biri gidiyor doktora.
Ama burada mamografimiz çok düşük. Mamografi çok düşük, %12 ile 14. Zaten bütün üzerinde ama bizde %12-14. O yüzden mamografiyi yaygınlaştırmamız lazım. Yine meme başı akıntısı olabilir. Önemli. Yine bazen böyle apse, iltihap gibi de başlayabilir bu durum. Veya meme başının egzaması. Evet, yine meme başında içeri doğru çekilme, çökme, meme cildinde yara veya kızarıklık, meme cildinde ödem, şişlik, içeri. Çekinmeyin, gidin. Hiçbir doktor size bunun için niye geldin, niye yaptın demez. Yani memeyle uğraşan tüm hekimler de bunun bilincindedir. Evet, bu şekilde buraya manzarası dediğimiz, tabii iltihapta da olabiliyor bunlar. Yani bu gösterdiğimiz hastalar illa kanser olacak diye bir şey yok. Bunlar olabilir, yara da olabilir, normal ama dediğim gibi kanser de olabilir tabii. O bakımdan da bunları böyle koyduk, yani kötü vakalar. Yine çok kötü bir hastalar, bunlar da son hastalarımız şöyle tamamen kurtlanmıştı şurası. Evet, çok geç evrelerde geliyor. Bunların pardon, çoğu da korkup da gelemeyen hastalar. Yani böyle oluyor. Gideceğiz ki bu ortaya çıksın diye. Tabii hastalar artık bize geldikten sonra önce bir diyoruz hastadan fizik muayene, görüntüleme yöntemleri olarak mamografimiz, ultrasonumuz, MR'ımız var ve biyopsi. Evet, burada önemli olan bir husus da biyopsiden korkuyor. Böyle çok hastamız da var. Yani bize gelmiş, kitlesi küçükmüş, küçük hatırlıyoruz da bazı hastaları. Biyopsi mesajımız olsun bugün. Evet demişiz. Bunları geçiyorum ben, sınıflandırmaları, evrelerini geçtim. Evet, şimdi artık bir kere kanser tanısı koyduk hastamıza. Tabii biraz uzun bir tedavisi var. Bir yıla yakın bir tedavi sürüyor. Cerrahi tedavisi var, kemoterapisi, hormonoterapisi, radyoterapisi var. İçinizde var mı yani meme kanseri tedavisi geçiren veya bir yakını olan? Buyurun. Siz? Ama tabii meme koruyucu için de erken evre teşhis edilmesi lazım. Bu Haşret'in yaptığı bir ameliyat. Haşret memeyi alıyor. Bu altta adaleler vardır. Göğüs kasları, onları alıyor. Koltuk altı lenf bezlerini alıyor. Daha sonra bu işte kaslar yerinde bırakılarak bir ameliyat çıktı. Ama daha sonra da